Aha! Ersin Korkut var mı abi?
Lan tane kadın yok.
O çok önemli.
Ersin Korkut var mı?
Yoksa çözülmez abi.
Vardır o, kesin vardır.
Ersin Korkut, Cem Yılmaz'ı şuralara atalım. Şöyle biraz karıştıralım oğlum. Çok adam aklına geldiği sırayla yaptığı için iyiden kötüye doğru gibi bir sıralama olmuş.
Dayı Tolga.
Yayına göre hazırlamış oldum şu an.
Tier list karıştıran ilk defa görüyorum ya.
Ama adam şimdi aklına geldiği sırayla ekliyor ya. Şimdi.
Bunda eksik var ya. Başka yok mu?
Kim ekleyelim söyle.
Kim mesela?
Kadınları bilerek çıkartırdım.
Şey, şakability yok.
<laughs> Onu göt deliği, göt deliği kategorisi açalım özel.
Belkıs TV.
Bekle, nasıl yapıyoruz?
Bilge Adam Reis de yok.
Oğlum bütün en iyi şeyler yok ya. En iyi mizahşörler yok ya.
Dayı şu Rothschild'ın yanındaki adam kim amına koyayım?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kimin?
Kamerayı sağa çeksene.
Hemen çekiyorum. Şimdi Eser Yenenler'le başlayacağım. Cem abi şuraya atalım. Eser Yenenler.
Çöp.
Yenildi.
Bir kategori daha açıyorum. Yarrak. Daha kötü ne var ya?
Evet.
Daha bana çok kötü bir şey söyleyin.
Hapse girerim.
Dava yemeyelim ama çok kötü olsun. Dava yemeden
Johan Liebert.
Ezik olabilir dayı. Ucube olabilir.
Ucube.
Komik değil.
çöp var oğlum.
Komik değil var.
Çöpten daha kötü olması lazım.
Şey olabilir. Kü kü. <sighs> Durdum orada.
Foseptik.
Galiba her türlü dava yiyoruz ya.
Evet düşündüm de. <clears throat>
Aa, Doğukan Tatar. Daha kötüsü.
Tamam güzel.
Çöpü de aşağı aldım.
Bu nereye gitti? Amını siktiğim. Ya niye bu geri bozuldu? Amına.
Bozuldu ya.
Bir karıyorum arkadaşlar, bakmayın. Gerçi bu falan var oğlum, karmasam mı?
<laughs> Bakmayın.
Çok kötü şeyler var ya.
Karmasam mı acaba? Neyse. Şafak Sezer. Kutsal Damacana filmi aslında insanlar Şafak Sezer'i siyasi kimliğinden dolayı sevmez ama kendisi çok büyük bir usta bir komedyendir Şafak Sezer. Komedi işini çok iyi başaran bir komedyendir. Kutsal Damacana filmiyle ve neydi lan?
Evet.
Bir tane daha film var ya.
Kolpaçino.
Kolpaçino.
De dayı İbrahim.
Kolpaçino.
Kolpaçino.
Oğlum Kolpaçino komik bir kere.
Kolpaçino bayağı iyi. Bayağı iyi.
Kolpaçino bayağı iyi.
Tamam o
Evet.
Dayı bu adam bir de İbrahim Tatlıses hayranı.
zaman çöp.
Onu da bir şey yaparsan.
Çöp okey ya.
Dördü de geliyor Kolpaçino'nun.
Evet, o yüzden komedyen komik değil.
Bozdu da okey aslında, mantıklı.
Komik değil. Komik değil.
Bir şey diyeceğim dayı, bu liste A S seviyesine gelecek adam varmış gördüm.
Tamam. Bundan kötüler gelir mi?
Tatar ya.
Çöp mü
Gelmez ya.
Gelir dayı.
Tatar mı?
Çöp ya.
Tatar ya dayı.
Çöp o bence.
Tatar ya direkt.
Eser Yenenler.
Onun bir üstü bence en azından.
Bari bunu da bana verin ya.
Tamam.
Amına koyayım.
Çöp. Tamer Karadağlı.
Yenildi.
Şey mi yap?
Komikliğini ben hiç görmediğim için komik değil.
Baba baba baba.
Komik değil.
Abi bu adam komedyen değil. Bu nasıl liste amına?
Tatar.
Dayı bu adamın hatırı var. İdare ediyor yok.
Komik değil.
ÇG dayı ÇG'de harbiden zamanında iyi yaptı bak.
Komik değil. Bu kim?
Büşra Pekin galiba. O da çok güzel hareketlerden.
Büşra Pekin bu mu?
Değişti tabii.
Komik değil.
Son haline baksana. Estetik
Full body kitle
Son halini
yaptırdı falan.
abi.
Dayı ben bu
koymuşlar bir de ha.
Büşra Pekin eski.
arada son koyduğun adamı değiştirmeni talep ediyorum.
Niye?
Yani ÇG'de performansı kötü değildi adam.
Bu da değil. Bak beşinci fotoyu aç.
Zaten
Tamam, ÇG'de bir performansını açıp bakalım.
Ya da
tamam aç bak dayı.
Dayı bir kadının bu haline bak, bir de Kutsal Damacana 2'de cin girmiş haline bak.
<laughs> Ne? Bir dakika.
Adamın adı neydi?
Önce şeye bakacağım. <laughs> Önce bakacağım şey şu. <laughs> Adamın komik bir şeyini söyleyin. Diğer adamın adı ne?
Murat.
İbrahim.
Murat Ek
Büşra Pekin'in eski sevgilisi.
Murat
her şey karıştı şu an.
Ha.
Ekin.
Murat Eken de Ekin Engin ne diyorsun dayı?
Ne ya? Nereye geldik? Amını siktiğim. Ne adı adamın?
Dayı
Buysa komik.
Heh.
bir dakika her şey karıştı ya. Sen en son liste koyduğumuz adamı soruyorsun değil mi? Amına herkes bir şey diyor ya.
Heh, Murat Eken. Komik skeç.
Ne olmuş lan?
Seç Efes, sen komik dediğin için sana seçme hakkı veriyorum.
Dayı sen burada beni zorbalamaya çalışacaksın da bak bu adam skeç...
Hayır hayır hayır. Sen seçer misin? Sen seçmen için sana şans veriyorum.
Tarafsız oldum tamamen.
Amına koyayım, ben skeçin adlarını bilmiyorum ki, zamanında izledim ve gülüyordum.
Sen bu adam...
Playboy bilmiyor musun?
Ya gülüyordum değil mi? Adamı seviyordum yani. Playboy'u açabilirsin.
Playboy.
Tam dayı aslan geldi ya.
İstiyorsun sen.
İstiyorum da abi sen nereden çıktın ya?
Onca saçılmış para, bir tane hatun yok, geleyim dedim yanına.
Doğru söylüyorsun.
İstersen bunu senin için halledebilirim.
Ya abi neyi hallediyorsun Allah aşkına, bırak hadi.
İstiyor musun, istemiyor musun?
Abi hadi düş yakamdan.
İstiyor musun, istemiyor musun?
Ne yapıyorsun, kolumu açıyorsun ya?
Haydi inkar etme.
Lan manyak
Ne oluyor oğlum? Sikmeye falan çalışıyor. Ne oluyor? Efes ne oluyor? Neye gülüyorsun sen ya?
Elit bir performans.
Mısın? Yanlış anlayacak millet. Deli misin?
O zamanlar gülüyorduk yani.
İstiyorum tamam. Playboy olmak istiyorum.
Tamam güzel. O zaman şu gözlükleri tak ve kendini bana bırak.
Ne?
Şu bilardocu değil mi lan arkadaki?
Tamam. Playboy olmak istiyorum.
Tamam güzel.
Semih
O zaman şu gözlükleri tak.
Harbi benziyor.
Ve kendini bana bırak.
Ne gözlüğü bu ya?
Sen tak ve kendini akışa bırak.
Eskiden taciz komikti dayı. <laughs> Bu arada doğru söylüyor maalesef ya.
O zaman bozluya mı koymamız lazım bunu? Ne oluyor?
Abi yok yok yok.
Kafi.
Yeri iyiymiş.
Tamam yeri iyiymiş.
Çöp.
Oh, aman.
Ali Kundilli mi bu? Ali Kundilli.
İşte, Cem Gelinoğlu.
Komik değil.
Değil.
Yılmaz Erdoğan.
Ayıp
Ne?
Yüce lider.
İdare eder.
Dayı S plus amına koyayım.
HDP'liyim de ben.
İdare eder ya.
HDP'liyim ben ya. HDP'liyim de arkadaşlar, o yüzden anladın mı? Zafer Algöz. İdare eder, bir komikliği var Zafer Algöz'ün.
Bu adam kaliteli.
Oy.
Direkt S de olabilir.
Kaliteli.
Evet.
F.
Rasim Öztekin.
F.
Kahyalı.
Aynen aynen.
İdare ediyor.
Dayı bu adam idare ediyor koyarsın ya.
Dayı, Marley Faruk yeter ya.
Bence de bence de. Ferhan Şensoy büyük sanatçı ama ben hiç
O kim lan?
F.
gülmüyorum.
Artık
Ama çok büyük sanatçı diye komik
Saygıdan idare ediyor koy.
Komik değil ya.
Neyse dayım sen
Hadi idare ediyor koyayım. Ama dayı o zaman da kendimle çalışacağım. Komik değil ki. Adam büyük sanatçı.
Komik değilse komik değil.
Bu kim?
Tanımıyorum.
Hiç gözüm kesmedi ya.
Tanımıyorum.
Bende de yok.
Bu kim?
Nilperi Şahinkaya.
Komik mi? Sezer sana bırakayım.
He.
Kasıntı olmadığı için bozdu, komik değil ya da idare ediyor olur yani.
Dayı bak beni eleştirdin dayı.
Benim yanıma versenize dayı bunu ya. İbrahim'le bırakmayın amına koyayım.
Murat Eken'den beni eleştirdin. Sezer'in dediğini duydun mu?
Ama şimdi ben kadın olarak değerlendiriyorum.
Şey aklıma geldi. Filmle değerlendirdim de tiyatroda yaptığı bir gösteri aklıma geldi. Ve güldüğüm aklıma geldiği için idare ediyor'a çektim.
Evet, tiyatrosu idare eder.
Bu.
O kim?
Ezgi Mola.
Ya kadın nereye gitti?
O ikinciye attın onu ya.
Hemen bir yanına kaydı.
Heh. Bu nereye?
Heh.
Nilperi ne? Bakalım açıp bakalım.
Var mı Sezer?
Chat de baksın, bilmiyordur. Nilperi Şahinkaya mıydı?
Hı hı. Ya kadınlar arasında değerlendirirsek okey.
Çok komik.
Yoksa değil.
O ne demek lan?
Cem Yılmaz ekibinde bu arada dayı.
Pejmurde kaldım.
Ay çok çok sen de tatlısın canım ben.
<laughs> Sezer amını sikeyim ya.
O ne lan?
Ne haber lan? Göt.
Dayı ben ama diğer kadınlarla değerlendiriyorum.
Sezer bir siktir git oğlum, gerizekalı mısın ya?
Geçen izlediğimizi hatırlamıyor musun? O kadın beni mahvetti.
Sezer Allah belanı vermesin.
Ne izlediniz lan?
Garson 2 bira bize.
Kötünün içinde kötü o zaman.
Tamam sen içme artık ya. Daha sen pisleştin ya. Bir garip oldu senin.
Çöp çöp. Ezgi Mola.
İbrahim o da çok güzel durdu ya.
Bence iyi.
Ya bana niye İbrahim
Ezgi Mola.
İdare eder.
Kiray da kadın olduğun için senin fikirlerin burada <laughs> geçerli değil bizim.
Ya <laughs> aşağıdaki kadınlara bakıyorum da Gürsel Birsel'le Ezgi okey sanki, diğerleri
<laughs> Niye bir alt sıraya attın amına?
Geciktiriyor.
Ne vereyim söyle.
Aynı espriyi 10 dakika sonra bir daha yapacak.
Tamam Ezgi Mola'yı nereye koyuyoruz?
İdare ediyor gibi bence.
Tamam. Çöp. Ahmet Kural.
Bozdu ya sanki.
Sıla'dan ayrıldıktan sonra bu adam kafayı yedi ya. Bozdu diyeceğim.
Evet.
Yani bu adamın mizah kalitesi aşırı yüksek başladı. Sonra yavaşça düştü. Çalgı çengi, düğün dernek falan. Bak bunlar müthiş. Ondan sonra kardeş payı da müthiş. Ama sonra Sıla'yı <laughs> neyse Sıla olayından sonra ben bilmiyorum, biraz bozdu gibi. Çağlar Çorumlu
İdare eder ya.
Kaliteli bence ya bu arada.
İdare eder mi, kaliteli mi? Arada ya, tam burada bu adam. Şurada. Özkan Uğur kadar gülmezsin ama Zafer Algöz'den de daha güldüğüm bir adamdır.
Bence de.
Ayak işleri falan çok iyi dayı, bu adam bayağı iyi gidiyor.
Zafer'in soluna koy o zaman.
Kaliteli diyelim zaman ya.
Evet, buranın listenin başına koydum buranın. Chat kim bu?
Bu bende de yok. Bir Türk işi diyorlar.
Chat ağır Tatar diyor. Niye?
Yılmaz İlkan Ersoy.
Bora mı? Bora olabilir mi? Hiç komik değil Bora.
Chat'ten biri öyle yazdı.
Komik değil Bora. Komik ya, ben bayağı gülüyorum da şimdi Özkan Uğur'un yanına koymak.
Dayı sen de bir tık ama. Açıp bakalım mı?
Dayı İstiyorsan bir kategori daha açalım.
Açıp bakalım, chat karar versin.
İdare ediyorlar komik değilin arasına.
O adam ese koyacak neredeyse amına.
Ama bak komik bulmazsan komik değil de. Bak burada çocuğu canlandırıyor Bora, izle.
Hangisi?
Bu yaptıklarını bir
Geliyor şimdi, sahneyi izleyelim.
düşünüyorsun.
Hadi lan oradan.
Hayır Veysel, bu evin kuralları var. Senin bu şekilde davranmana izin vermiyoruz.
Hadi lan oradan.
Düşünme halısına oturacaksın Veysel'cim.
Yok ya.
Veysel'cim düşünme halısına oturacaksın. 2 dakika kamerayı şey yapabilir.
Bu restoranda da çocuk oynuyor değil mi?
Bak bak şu sahneyle değerlendirelim.
Baba. Gel bitti götümü sil. Veysel.
Attığın taşyan geliyor, ananın amından kan geliyor sahnesi kaçıncı saniye?
Attığın taş yan geliyor, anayından kan geliyor.
Tamam ben <laughs> koyacağım.
Esmi dayı.
Bayağı komik. Nasıl? Nereye gitti lan?
İyi dayı. Dayı bir tane bile komik yok orada biliyor musun?
Kemal Sunal.
Es.
Bozdu.
Yapma dayı.
Adam öldü amına koyayım. Nasıl bozdu ya?
Dayı yapma ya.
Hayır hayır.
Allah.
Oğlum.
Tam olarak nerede bozdu dayı?
<laughs> Yapma dayı ya, gözünü seveyim.
Allah.
Ya şimdi Kemal Sunal komik. Ben gülmüyorsam ve çok iyi sanatçı olduğunu düşünüyorsam ne yapacağız?
O zaman kaliteliye koyacaksın.
Gülmüyorsan komik değile koyacağım.
Bak senin burada en az dayı kaliteliye koyman lazım. Yani sen anladın.
Çöp.
İlkan. İlkan bayağı komik derim ben İlkan'a ya.
İlkan iyidir ya.
İlkan harbiden ucube bir karakteri harbiden komik canlandırıyor.
Doğru.
Bunun abisi bundan daha komik. Bunun skeçleri de abisi yazıyor.
İdare ediyor mu?
Bozdu idare eder arası. Bozdu abisini de idare edere koyacağım.
Evet. Çöp ya.
Çöp. <laughs> Bu kim?
Dayı şimdi bu adam Tatar'a koyulur.
Mitrein mi o?
Bu adam bir dönemin mizahını üretmiş adamlardan.
Bu adam değil dayı. Bir önceki adamı Tatar'a koyar mıyız dayım, ne diyorsun?
Bak bu adam şey değil mi? Sütlü Nuri. Yeah. O değil mi ya?
Evet evet.
Bates Motel Prime.
Dostum Bates Motel Pro'nun her üyesi en azından komik değilin üstünde komik yani. Ya Kemal Sunal.
Dayı sal adamı ya.
Çok seviyoruz.
Mezarında kaldı ya.
Sal dayı sen unut dayı.
Saygı köşesi açalım mı? Saygı köşesi.
Açalım. Ne olur açalım.
Saygı köşesi dayı. Onu senin üstüne koy dayı. Saygı köşesi dayı.
Şöyle idare ederin üstüne koyalım.
Ama o da yanlış anlaşılır şimdi yerinden dolayı.
Yok anlaşılmaz. Bu adam.
Çöp ya.
Şey galiba. Bana gelişi 50 bin.
Bu kim? Bir daha söyle.
Ben sana güzellik yapmaz mıyım abi?
Tatar'a koy dayı.
Susun bir.
Dayı Tatar'a koy.
Susun bir sus. Bir daha.
O değil mi abi?
Yap yap.
Ben sana güzellik yapmaz mıyım abi? Bana gelişi 50 bin.
Tatar kocaman adamsın.
Aptal ben.
Ya 110'a bana geldi zaten ya. Oğlum iki tane var burada insanın araba.
O değil.
Bu adamla bu adam ne alaka? Amına koyduğumun salağı.
Ben biraz bakıyorum abi.
Ya dayı güldür güldür işte ya.
Bu adam ben biliyorum. Bu güldür güldür şuraya dizeceksin işte, güldür güldür gördüm.
He.
İsmail abi. Komik. Bu kim?
Ali Atay.
Ali Atay.
Leyla ile Mecnun falan.
Bu adam idare eder ya herhalde.
İdare eder mi? Ali Atay.
Ali Atay çok iyi bir şarkı söylüyor oğlum. Çöp.
Yani bayağı komikten aşağısı olmamalı bence ama.
O bütün rolleri o yazıyor.
Açalım bakalım istiyorsanız.
Bütün rolleri bu adam mı yazıyor?
Ölümlü Dünya falan hepsini o yazıp yönetiyor.
Harbi mi?
Hmm.
Harbi mi? Bayağı komikmiş o zaman.
Hı hı.
Çöp. Erdal Bakkal komik.
<laughs> Nasıl ya adamı bu yazdı amına koyayım.
<laughs> Yazar tat.
Şu an harbi ciddili mi yapıyorsun?
Bak.
Vallahi ciddi yapıyorum.
Amına kodumun tekelcisi.
Bana çok taşak geçiyorsun bence.
Vallahi ciddi yapıyorum. Herkesin fikri farklı oğlum. Ne alaka?
Dayı eyvallah da senin mizah anlayışından şöyle bir tablo çıkmasını ben beklemiyordum yani.
Oo.
Ne çıksın? Tam neyin yeri değişik olmalı?
Senin de mizah anlayışın amına koyayım.
Bir dakika. İlayda söylesin. Neyin yeri değişik olmalıydı?
Ben hepsine tek tek yorum yaptım zaten kendi fikrimi. Seni izlemekten keyif alan ve mizahına gülen bir insan olarak yaptığın seçimler tuhaf geldi.
Mesela kimi yanlış yaptım? Bu hariç.
Abi Ali Atay en son olduğu için aklımda o bir.
Nilperi'ye kuruldu ya İlayda bence.
Buna buraya kuruldu buraya.
Nilperi'ye kurulmadım. Hayır, ben Nilperi'de yorum yapmadım. Neydi o kadının adı ya?
Şafak Sezer'e kuruldu ya.
Kadındaki ikinci.
Ali Atay komik sahne.
Dayımla bu şeye girmeyeceksin İlayda abla. Vallahi bak yok.
Açar sana böyle bir şey amına koyayım.
<laughs>
Tam komik amına koyayım lan.
Bir tane daha, bir tane daha. Bak <laughs> emeğiyle yükseltti.
Yavaş yavaş.
<laughs> Kendi emeğiyle yükseltti adam. Bir dakika. <laughs>
Dediğimi yap. Zeynep dur.
Zeynep dur.
Bugün büyük gün.
Bugün büyük gün.
Bugün burada.
Bugün burada.
Bütün yollar kesişi.
Bütün yollar kesişi.
Adam buradaydı, döndü dolaştı <laughs> 2 saat aynı yere geri geldi ama.
Bak şimdi Şarpey bir şaka yaptı. Bir de Şarpey mi komik Ali Atay mı dinliyoruz. Swaggybark <laughs> abi hatırlıyor musun? Bir gün tapınakta tandır yapın demiştin. Herkes sana gülmüştü. <laughs> Şarpey'i şuraya koydum. Şarpey şuradasın. <laughs> Şarpey bir üstüne geldi. Devam. <laughs> Adamın bir iki mimi çıktı.
Dayı bu adam harbiden bak idare ediliyor da dursun lan.
Niye?
Çöp.
Dayı o bir tane falan çok komik bir şakası vardır.
Aç bir tane komik şakası.
Bir tane vardır yani, anladın mı?
Söyle.
Bir tane vardır.
Tamam, Adamın adını söyle.
Bilmiyorum. Alaaddin Keykubat.
Ne adamın adı?
Metin Yıldız da Kubat rolü şeydi bunun.
Metin Yıldız Kubat.
Kadını dövüyordu ya.
Dayı kadın döven bir rolü vardı bunun.
Ama komik dersek linç yeriz amına koyayım.
Ama arkadaki ses gülüyor.
Efes'in güldüğü adama baksana.
Dayı arkadaki ses gülüyor dayı.
Efes'in güldüğü.
Bak dayı.
<laughs> Efes'in. Efes. Amını siktimin Efes'i. Komik diye güldüğü makaraya bak bak.
Dayı manyak mısın bu? Şaka bu. Skeç bu manyak.
Hı. Sesi duydun mu kadının kafasından çıkan?
Komik mi o sesi?
Buna var ya, Çağatay Akman dışında gülecek adam yok bu adama.
Dayı yapma amına koyayım ya.
<laughs>
Oğlum bu nasıl komik oldu?
Sol cebi gördün mü Allah aşkına, sol cebi gördün mü dayı?
Kırıyorsun işte. Ağzımı.
Ya orospu çocukları. Saygı köşesine al ne orospu çocukları. Şaka mı mizah mı lan bu? Kadın dövüyor bildiğin ya. Nasıl mizah lan bu? Buna kim gülüyordu zamanında? Ne yarrak bir ülkeymişiz oğlum ya. Bu ne lan? Bir de az
Adamı mı, oğlum, adamı mı kadını mı koyacağız?
Bak sana çok <laughs> sana tek bir şey Sana tek bir şey söyleyeceğim. Dövüş şekline bakar mısın? Bu ne?
Kırıyorsun işte. Ağzımı burnumu kırıyorsun.
Onanın am Oğlum bayağı dövmüş lan kadını.
Yılmaz Güney.
Yılmaz Güney şaka yapıyor.
Yılmaz Güney. Ananı sikim, ben niye öyle? Ah, ah.
Ya bu ne? <laughs> Gülüyor. Kendi de güldü. Kendi de koptu. <laughs> Bak bak, bir saattir roldeydi. Kendi de koptu bak bak. Bak. Bak.
Krize girdim oğlum.
Kendi de koptu ananı sikeyim. <laughs> Baksana bir koptu. Koptu. Zor topladı. Skeci senaryo oyuna bir bak ya. Şu
Dayı, Allah aşkına bu adamı. <laughs> Bu adamı es koy dayı, ne olursun ya. Gene gitti hala attı. Amına koyacağım ya.
<laughs> Allah Allah. Sarp Apak.
Tatar.
Yılmaz herhalde Türkiye'deki en komik adam. S. Bu benim kendi fikrim ve harbiden de kaliteli komik olduğunu düşünüyorum.
Tamam.
Ne kadar popüler de olsa. Popüler olup komik olan tek herif bu yani. Burayla Doğukan Tatar bu dördüyle oturur yemek yer. Alt dört benim yani kalitemi belli etti mi?
Yer.
Soru işareti mi?
Dayı.
Heh.
Şey diyeceğim.
Daha çok var ama oraya gelecek adam.
Hı.
Dayı şu karısını döven adamı kadın kategorisine alsana.
<laughs> Oğlum bunun adına
<laughs> Şurayı bir sil.
<laughs> Evet. Sinan Engin.
Abi koy benim yanıma takılalım biz.
Komik. Sinan Engin komiktir. Yalan yok.
Çöp.
Fırat Sabutay. Kendi hiç komik değil.
Tatar.
S tier geldi dayı.
Ama adam meme.
Tatar.
Dayı bunun kel hali S tier ama güncel saçlı hali çöp yani.
Çöp ya. Güncel saçlı hali çöp.
Nereye gidiyorsun dayı?
Kaliteli oğlum Tunca Aslan bilen bilir. Komedi üstadıdır Tunca.
Kaliteli okey ya.
Neredeyse Cem Yılmaz'a kadar gider aslında da kaliteliye koyacağım.
Evet.
Hadi S'e koydum ya. Kendi tablomu sikerim. Aykut.
<laughs>
Hayır, hayır, hayır.
Ne?
Dayı Aykut Elmas'ı zamanında hepimiz güldük ama ha.
Ne?
Değil mi?
Evet değil mi çöp?
Dayı zamanında gülüyorduk bak. Bazılarına hala gülüyoruz amına koyayım. <laughs> Ananı götüreceğim bu ne?
Olmaz böyle şey. Yoksa rüya.
<laughs>
Dayı yapma, çöp de değil ya.
Bayağı komik. Bayağı komik.
Doğru karar.
Devam. Benim alt beşli nasıl oldu?
O kim ya?
Şunu buraya, bunu buraya alayım ya.
Sonuncu kim?
Halil İbrahim.
O kim mi?
Şahan.
Tatar seviye
Şahan'ın komik bir şeyi var mı? Çok komik.
yok. Sıfır.
Yani
Var.
Tatar.
Recep İvedik.
Var.
Recep.
Var.
Yok.
Şahan'ın komik bir şeyi var. Bir skeci var. İyisi mi şimdi gideyim diye bir skeci var. Bu komik. Başka komik.
Dayı bunu Şahan Gökbakar olarak düşünmeyip Recep İvedik olarak düşünsek.
Yok.
Haksızlık olur adama.
Güzel övdü ama sonunda bir onu yakaladın mı dayı?
Tolga Özçevik bak lütfen güzel bir yere koy dayı. Ne?
Oğlum niye uyandırıyorsun ki
Tamam dayı.
Ata Demirel.
adamı?
Tamam dayı.
Ata Demirel.
Zamanında güldürdü bu adam.
Tamam dayı çöp. Okey dayı.
Ata Demirer fena değil yani.
Ata Demirel neye girer?
Bu bozdu bence.
Dayı sen ciddili Tolga Özçevik'i çöpe mi koydun?
Ya oğlum Ata geçtik onu. Boş ver.
Tamam.
Tamam ne Tolga adı ne?
Çevik.
Yarrağı yedik.
Tolga. Özçevik ne bu?
Özçevik kim ama? Tolga Çevik ama <laughs> Özçevik nereden geldi lan?
Sonunda bir
Sırtında olan kart. Zaten aradaki farkı görebiliyorsunuz.
Nereye geldik yine ya?
Bu profesyonel bir şekilde
Oğlum bunun neyi komik? Ananı sikeceğim ha. Neyi komik ya?
bir kart ve bu sayede kablolardan, atlayan kablolardan, mesela bridge diyoruz bunlara.
<laughs>
Tolga <laughs> Özçevik diyen piç kim?
Dayı Çevik Çevik.
Efes.
Geri zekalı. Samimiyiz. Chat de samimi, ben de samimiyiz. Hal hatır yani eşimiz dostumuz diye, eskilerimiz diye sevmeyeceğiz. Samimi. Gerçek değerlendiriyoruz. Gelin.
Cümleleri kurduysa bitti adam amına.
Arkadaşım hoş geldin.
Chat de objektif olacak.
Top tier dayı.
Sen ne zaman bana girsen hoşuna gidiyor. Ambulanstasın.
Ulan hep aynı şarkı çalınır mı? Allah, bir gün evde otur bir şey indir internetten be.
Bak bu komikti.
Dayı şu iki arkadaşın
Her gün bak bunu duydun mu Efes? Bir dinle.
Ambulanstasın.
Dayı ben sana bir şey diyeceğim.
Ulan hep aynı şarkı
Şu iki arkadaşın makarası Cem Yılmaz'dan daha komik.
Dinle bir dinle dinle bir dinle dinle. Bir dinle amına koyayım ya. Bir dinle. Güleceğim mi gülmeyeceğim mi bak.
Dinlemiyorum Allah.
Ne zaman bana girsen hoşuna gidiyor.
Ama iyi dinle.
Ambulanstasın.
Ulan hep aynı şarkı çalınır mı? Allah.
Oha. Amına koyayım.
<laughs>
Yes.
Oha.
Sen
Yes.
Çok iyi abi evet.
hoşuna gidiyor. Ambulanstasın.
Ulan hep aynı şarkı çalınır mı? Allah.
Oğlum niye böyle bir şey yapıyorsun? <laughs>
Bir gün evde otur bir şey indir internetten be.
Dayı bu şaka estirdi lan. Al şu adamı Efe aç.
Evet, bin ambulansına.
Saygım arttı.
Cem Yılmaz'ı aldın amına koyayım ya.
Dayı bu yani komik. Hadi bunu çöp değil, komik değil de değil.
Çöp değilmiş ama dayı ya.
Komik bir adam. Buse Birsel'den falan kesinlikle komik. Zafer <laughs> Algöz'ün karga <laughs> adamından komik hiçbir zaman olamayacak. Anladın mı? O yüzden hadi buraya koyayım.
İdare ediyor ya. Ya bu
<laughs>
Osman değil mi işte bu? Komik değil ya.
meme adam ya.
Hı. Saygı köşesi. Saygı köşesi.
Rothschild.
Herhalde saygı ya.
Ulvi.
Bunu kadınlara koy dayı.
Aşağısına da okey.
Kadınlara koy.
Bunda mı?
Tanrı ne?
Ha.
Bu da mı?
<laughs>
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 Dayı bu adamın şeyini biliyorsun değil mi dayı? Tacısız mı? Biliyorsun %100 bilmen
Ondan oraya
Mal
lazım bunu.
koyduruyorum zaten.
mısın amına koyayım? Tabii ki biliyorum. Komik ya. Cevahir'dik. Bu ikili bak bu güzeldi yani. Ben bunların salak komedisini seviyordum. Ali Atay kadar sıkıcı değillerdi, anladın mı?
İdare eder.
Bu adamda öyle bir garip bir hissiyat var ki bu adam, bu herif komik ama bu herifte garip ego gibi garip bir şey var.
Bir ucubelik de var ya.
Böyle bir böyle gitsem yani ya siktirin gidin başımdan diye. Bununla fotoğraf çektirmek istesen seni siktir eder gibi bir his var ya. Ya bir siktir git der, anladın mı? Öyle bir his var bu adamda.
Tamam.
Ses tonu geldi dayı aklıma. Harbiden yapar yani.
Komik ya.
Feyyaz bozdu.
<laughs>
Nasıl ya?
Komik.
Saygı da duyarız ya.
Bu kim dayı?
Bayağı komik.
Mete 53 geldi dayı.
<laughs> Volkan Öge oğlum, sen manyak mısın?
Bu kim lan?
Tanımıyorum ben dayı, cahilim.
Volkan Öge kalitelidir.
Tanıyordur lan.
Belki şu an yüzden göremedim dayı. Tamam, bu abisiydi değil mi bu adam?
Ben bu adamı hiç sevmiyorum ya.
Şeydekiler onlar işte dayı geldi bize yağlayalım.
Bu diğeri değil. Ben bunun komedisini seviyorum, tarzını.
Dayı son bir düzenlemeler yapılabilir mi yoksa okey mi?
Son bir düzenleme yapalım. Özkan Uğur kaliteli, Volkan Öge, Cem Yılmaz iyi.
Ha, Cem Yılmaz.
Saygı köşesi. Bora baya komik. Bura. Burası komik. Bu adamın neyi komik amına koyayım ya. At idare ediyor ha.
Mabel Matiz.
Kalk da güzel olurmuş buraya.
Altı direkte mi çöpe?
Sen birini söyleme.
Abi Tatar kadınların üstüne alalım.
<laughs>
Hayır. <laughs> Tatar çok iyi değil mi? <laughs> Doğru, listem budur. Son listem. Komedyen listem. Bir bakın bakayım şöyle. Yerinin yanlış olduğunu düşündüğünüz biri var mı? Ay, şunun yeri yanlış ya dediğiniz biri var mı?
Ali Atay.
Dayı ben gene aynı şeyi söyleyeceğim. Ali Atay falan değil dayı. Sen biliyorsun nere olduğunu da neyse.
Ne?
Hiçbir şey değişmeyecek. Hiç gerek bile yok.
Söyle oğlum.
Açık konuşalım.
Tolga Özçevik. <laughs> Ama Çevik değil, Özçevik dayı.
Tolga Özçevik.
<laughs>
Tolga Özçevik'in şey çok iyi, Iron Man Suit yapıyor ya. O harbi iyiydi. Yalan yok. Iron Man Suite'i harbi güzeldi.
Batur Oyanar da Batur Oyanar da iyiydi dayı.
Yalan yok oğlum. Sevgili YouTube, hoş geldin. Görüyorum ki kanalımıza abone olmamışsınız. O yüzden hemen abone olup bizi desteklerseniz bizim hemen 50.000 takipçiye ulaşmamıza yardım edersiniz. YouTube abone ol, takip et, beğen. Canlar candır, cancıklar amcıklar. Teşekkür ediyoruz.